Merhaba arkadaşlar. Ee, sahibinden nokta com'da ilan ararken e, genellikle tamam filtrelerimizi belirleyip bir ürün, bir ev aradığımız zaman listeleme yapılır ve biz bu sonuçlara bakarak tek tek tıklayıp nerede olduğunu, nasıl olduğunu görürüz. O şekilde karar veririz ama bütün ilanlara tek tek girmemiz gerekiyor. Bundan daha pratik bir yöntemi size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yıllardır otellerin kullandığı harita üzerinden fiyatları göster özelliği e, sahibinden nokta com'da da var. Bu çok güzel bir özellik. Bunu görmek için telefonda da var tabii ki. Bilgisayar üzerinde de yapabiliyoruz. Şu anda bilgisayar üzerinden bir görelim. Mesela işte ilanımızı arıyoruz. İşte emlak, konut, satlık, daire, e, ilimizi, ilçemizi ve mahallelerimizi seçtikten sonra sonuçlar ara deyince listelendi. Şimdi bunlara tek tek klasik yöntemle girmek gerekiyor. Ama çok pratik bir yöntem, o da nedir? Haritaya girmek, harita görünümüne bakmaktır. İşte şurada solda gördüğünüz gibi harita görünümü var. Buraya tıkladığımız zaman evet, seçtiğimiz mahalleler tek tek sıralanır, gösterilir. Şimdi burada özel, öncelikle bu harita özelliklerinden harita değil de uydu yapalım. Ta ki görüntüyü gerçek şekliyle görelim. Şimdi istediğimiz mahalleler hangileri? İşte şu anda diyelim ki Barış Mahallesi için otuz ilan gösteriliyor diyor şurası. Şimdi şuraya tıkladığımız zaman Fırat Mahallesi oldu. Fırat Mahallesi'nde şu ilanlar var. Şimdi normalde tek tek hepsine liste halinde olsaydı girerdik. Ama şu anda işte aradığımız bölge, mahalle, civar neyse direkt oraya doğru yaklaşıyoruz. Oradaki o bölgedeki ilanlara bakıyoruz. Karşılaştırmayı rahatlıkla buradaki fiyatlara bakarak yapabiliriz. Dolayısıyla hangisi ucuzdur? Üzerine geldiğimiz zaman kaç oda, kaç salon, büyüklükleri bu şekilde hepsi görülür ve istediğimize, ucuz gördüğümüze tıklarız ve tek tek girmemize gerek kalmamış olur. Bunu böyle küçültüp başka bir mahalle tıkladığımız zaman bu sefer o mahalledeki Bu sefer o mahalledeki fiyatları görürüz. İşte gördüğünüz gibi müthiş bir özellik. Evet, benim yıllar önce düşündüğüm özelliği aktifleştirmişler. Ee, otellerin çok kolay olarak tercih edilmesinde, bulunmasında kullandığı bir yöntemdi. Şu anda sahibinden nokta com'da gördüm ve bu özellik kesinlikle ilanları aramada kullanılması gereken bir özellik. Ee, arkadaşlar bu haritadan görünümü, haritadan ilan sonuçlarını, aradığımız ilanları harita üzerinden görmeyi telefon üzerinden nasıl göreceğiz? Mesela telefondan sahibinden nokta com hesabımıza girdik tabii ki. Emlak dedik, konut dedik, satlık dedik, daire listelendi. Buradan adres seçiyoruz tabii ki hangi ilde arıyorsak. Evet. Mesela diyelim ki Ankara dedik. İlçeler, mesela Çankaya dedik. Gölbaşı dedik. Şimdi biz bu sonuçlarımızı gösterelim. Başka fiyat filtreleri de koyabilirsiniz. Farklı şeyler de olabilir. Bu şekilde liste çıktıktan sonra normalde biz tek tek girerdik ama harita özelliğini şurada sağda en üstte gördüğünüz bir harita simgesi var. Ona tıkladığımız anda harita şekline dönüşüyor. Tabii ki uyduya da tıklayalım. Doğrudan evet harita şeklinde istediğimiz şekli görürüz. Oradan fiyatları mahallelere göre, ilçelere göre inceleriz. Evet. Buradan gördüğünüz gibi hangi şu harita şekline çevirirsek şöyle küçültelim. Evet, ilçeler görülüyor. Mesela Gölbaşı ilçesi. Evet, Ankara merkezde Çankaya ilçesindeki ilanları görüyorsunuz. Bunları daha detaya indikçe ilanlar yavaş yavaş yükleniyor.
Evet. Biraz daha detaya indikçe daha detaylı ilanları görebilirsiniz. Hangi bölgeyi istiyorsanız oraya yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Bu şekilde doğrudan ilana tıklayıp altta çıkan açıklamaları okuyabilirsiniz.